Necəsiniz? Ee, on necəsiniz? Kral gelmiyor diyenlere söyleyin, kral geri geldi. yedi gündür video atmamamın sebebi kanalım. Kanalıma girəmirdim ve dokuz gün sonra kanalım silinecek diye mesaj gelmişti ve, ve ben onu düzelttim. Ve bu sayede gördüğünüz gibi kanal videoda yedi gün sonra bir video daha gelir. Gördüğünüz gibi bile. Gördüğünüz gibi böyle alevli kostüm var. Hatta günlük soru sorum. Ee, sen, sizce bu seçtiğim mi daha güzeldi yoksa seçtiğimin yanındaki mi daha güzeldi? Hangisi daha güzeldi? Seç, yorumlara yazın. Bakın bunu arkasını da görsənim belə. Bakın arkasında melek kanadı var, belə parlıyor. Ha dostlar, indi sizlerle birlikte modlu Minecraft nə tərəylər göstərin. Hətta eləmişəm. Mən eləmişəm, hətta göstərdim mənə. İndi nəyə ehtiyacınız var? Buraya gelirsiniz və yazır. Bir saniye dostlar. Birə dediyimi deyim, onlara söyleyin kral gelen döndü. Bir de alttan abone olup videolara like atıp yanındaki o bildirimi açmayı unutmayın. Ha dostlar. Devam edip buradan yazırsınız ki ne yazırdık? E, birincisini gösterdim, Cars mod. Ee, görün bu idi. Hə, dostlar bunu bunu indirirsiniz. Sonra oradan da download tuşu olacaq. Download'a basıp indireceksiniz. Bir de e, inmeye sürümümüz bir de sürümünüz yedi nokta yedi nokta iki olmalıdır ve yedi nokta ikiden çok olmalıdır. Eğer aşağıdaysa e, sizde işlemeyecek. Ha dostlar, devam edirik. Bir tane de Furnite. Hemen yazım. Furnite. Üf. Mən eləmişəm Furnite. Attı. Məni görərsin. Hə. Dostlar. Furnite mod eləyib. Bir də səs, bu səs e, sizi rahatsız edə bilir. Hemen o tərəfə at. İkinci telefonum səsi. Birinci telefonum səsi də o, bu ikinci telefondur. Bunu da indirirsiniz.
Bunu gerek yoktur. Bir de kamera modu var ama kamera modunu necə indirebilirsiniz? İndi arayayım, bulsam sizlərə deyəcəm. Ha dostlar, bir indi baxalım düzmüdür. Ha dostlar, deyirəm ki, bir də ki, oradan qlobal kaynaklar olacaq o yeni dünya oluşturanda ya da oluşturduğunuz dünya yerində, orada yerində orada etkin olacaq, etkinləşdirinə bas. Mən eləmişəm. Bunu bilmirəm düzdür indi. Baxacağıq sizlərlə birlikdə. Next. Next. Başqa tıkladığımızda gördüyünüz kimi geri atır. Hansıda ne deyirik. Ne? Ee, not now. Import. Girəmirik gördüyünüz kimi. Ona iki, üç bonus var. Girebilirik təkcə deyə. Bonusu rete up elədi. Amma girəmirik. Reklam gəldi. Ha dostlar, devam edirik. Bonus üç. Ne yalanmış bu. yedi dəqiqə axtaracağıq belə yedi dəqiqə olana qədər videomuz dostlar. Dostlar. Security kamera modu bu düz mü? Ha dostlar. Open kamera bu. Hə, bu böyle normal kamera. Ah. Daha neçə dənə uğraşdıracağam belə. Bir də ki World Promise'in servisinin devamını görmek için e, World Poets bir de videom vardı en son. Ona tam tamına yirmi beş like istiyorum. yüz altı aboneyiz. yüz, bir de yüz altı abone oldu. Bir de kaydırdım belə gördüm yüz yirmi abone oldu. Teşekkür ederim. yüz yedi abone. Böyür ailemiz. Böyür, böyür ailemiz. Selamünaleyküm aslan. Selamünaleyküm. Güçlendi. Benim niye haberim olmamış? Hadi gidelim bakalım.
Selam aleyküm. Söyleyin onlara kral geri döndü. Seçimini hatırla, bunun da at. Korkmayın, ne atırsanız atın. Eee, Roma'ya girme. Yok, bu yalanmış. Burası geçsin. Son olarak bu. Bundan sonra artık olursa ama sizin için araştıracağım tapanda. Videonun devamını ed video devam edeceğim. Ama bu da olmazsa video durdurmak zorunda kalacağım. Deyirəm də. Abi, həqiqətən işe yarayır mı? Kamera attım. Öf, bu Facebook'lar gelmese. Bir de benim Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Adı Komik Montajlar. Ve şekilsizdir. Ama alttan tire komik montajlar. Üf. Boş boş şeyler, boş boş şeyler yolluyor oraya. Boş boşsunuz, boşsunuz anta ne iğrençsiniz. İğrençler. Bomboştu oraya. Bomboş reklam yolluyorlar ancak. Öyle qəşəng bilirlər ki, bomboş reklam yollamayı. Install. Open. Install. O dovlandı bastım. Ne iğrenç be. Hii, ayıp olsun. Gör arasından. Hii, görüntü de arasında orada ayıp olsun terbiyesiz. E, geçemirim ki. Geçen tuşu ha. Geçti. Bir de ben sürümün dokuz nokta beşte ama çatmır bunu indirmeyi. Bunu hiç sürümü yükle diyeceksənsə on bir nokta sıfır. Sürümünüz. Məncə çoxu izləyənin hamısı sürümü getməyə bilər. Hmm. Selam çakal. Ola. İster şiş kola. Yalandı belə reklamlara inanmayın. Selam çakal baba ola. Üstə düşmüş ola.
Doland. Arabanı çıksana sana zahmet. Kafa kaske. Onlara benden bastım bakın ki. Minecraft'a girip bakacağım. Crafting kime de gelmiş olması. Neyse. Araştırıp geleceğim.